Cihad, İnsanlığın Kurtuluş Yolu.
Cihad ibadeti nasıl yapılır? Cihad çalışmaları. Kendimizi ıslah etmek ve başka insanlara yararlı olmak için yapılacak tüm çalışmalar cihad ibadetidir. Cihad, ilmi, ahlaki, iktisadi ve siyasi çalışmalar olarak dört ana grupta yapılır. Bu dört alanda teşkilatlı bir şekilde çalışmak, gayret etmek gerekir. Teşkilat, bir gayenin gerçekleşmesi için hiyerarşik bir yapı içinde planlı ve programlı çalışma yapmak üzere bir araya gelen, vasıflı ve yeterli sayıdaki insan topluluğuna denir. Cihad teşkilatında olması gereken sekiz önemli unsuru vardır. bir. Amaç. Teşkilat mensuplarının temel amacı, fert ve toplum bazında insanlığın dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşmaları için mücadele etmektir. Bunun için de Allah'ın emir ve yasaklarının yeryüzünde hakim olması gerekir. Çünkü Rabbimiz Adem Aleyhisselam'ı yaratırken meleklere,
Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım.
buyurmuştur. Halife ise Allah tarafından seçilmiş kişi, halef, vekil, temsilci anlamlarına gelir. Yani halife, Allah'ın nizamının yeryüzünde hakim olması için Allah tarafından gönderilmiş vekildir. İnsan yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Bu sebeple insanlığın kurtuluşa ermesini amaç edinen bir topluluğun temelde yapması gereken, hak nizamın tesisi için çalışma yapmak olmalıdır.
Onlardan bir kısmı da, ey Rabbimiz! Bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru derler.
iki. Hiyerarşik yapı. Teşkilat, hiyerarşi düzeninde, yani her bireyin bir göreve tahsis edildiği ve bu görevlilerin ast-üst ilişkisi içerisinde lidere bağlı bulunduğu bir yapıda oluşmalıdır. Bir amaç etrafında birleşen topluluk üyelerinin her birinin bir görevinin olması, amaca ulaşmak için yapılacak işlerin icrasını kolaylaştırır. Hiyerarşik düzenin olmadığı bir yerde ise herkes kendi yöntemleriyle hareket etmeye çalışır ki bu da cihat teşkilatının ruhuna aykırıdır. Burada dikkat edilmesi gereken önemli noktalardan biri de hiyerarşik düzen içerisinde kendimizin bir göreve heveslenip talip olmamasıdır. Görev alınmaz, verilir düsturuyla hareket ederek cihat teşkilatında bize ne vazife verilirse o alanda çalışma yapmamız gerekir. Ayrıca bize verilen bir görev varsa da bundan geri durmak da olmaz. Önemli olan liderin veya başkanlarımızın verdiği görevi yapmaya gayret etmektir.
Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten yasaklayan bir ümmet, cihat teşkilatı olsun. İşte kurtuluşa erenler onların ta kendileridir.
üç. Plan ve program. Teşkilatın en önemli unsurlarından biri de plan ve programlama yapmaktır. Amaca ulaşmak için belirli hedefler konularak plan ve program dahilinde çalışmalar yapılması gerekir. Planlama yapılırken ulaşılabilir hedefler konulmalıdır. Bu hedefler parçalara bölünerek aşama aşama ilerleme kaydedilmeli ve ilerleme mutlaka takip edilmelidir. Böylece ilk kademede hedefe ulaşılamamış ise eksiklikler tespit edilip diğer aşamalarda hedefi yakalamak ve çalışmaları hızlandırmak için fırsat elde etmiş oluruz. Eğer planlanan hedefe daha hızlı ulaşılmış ise bu durumda kenara çekilip sürenin tamamlanmasını beklemek yerine istişareli bir şekilde hedef arttırılmalı ve bu şekilde ümmetin menfaati daha fazla gözetilmelidir. Çünkü unutulmamalıdır ki her ne kadar yaptığımız faydalı çalışmaların mükafatını alacaksak da imkanımız varken yapmadığımız çalışmaların da hesabını vereceğiz.
Onlara şayet yeryüzünde bir imkan verirsek, namaz kılarlar, zekat verirler, iyiliği emreder ve kötülüğü yasaklarlar. İşlerin sonucuysa Allah Celle Celaluhu'ya aittir.
Dördüncü toplantı. Bir bedenin canlı olabilmesi için gerekli olan iki şart vardır. Bunlardan birisi kalp atışı yani nabızdır. Diğeri ise nefes almasıdır yani solunumdur. Teşkilatın nabzı haftalık düzenlediği toplantılar, solunumuysa haftalık sohbetleridir. Eğer teşkilat haftalık toplantılar gerçekleştirmezse o teşkilatın nabzı atmıyor demektir. Düzenlenen bu haftalık toplantılarda teşkilatın hangi çalışmalar yapacağı, nasıl çalışacağı, kimlerin ne işleri yapacağı gibi İslam alemini ilgilendiren birçok konuda kararlar alınır. Toplantı yaparken göz ardı edilmemesi gereken konuysa toplantı adabıdır. Bunları şu şekilde özetleyebiliriz. Toplantı mutlaka planlanan saatinde başlamalıdır. Herhangi bir teşkilat mensubu geç kaldı diye beklememek gerekir. Eğer başkan bir şekilde geç kalacak veya katılamayacaksa, başkanın belirlediği yerine vekalet eden biri, bu kişi ilk olarak teşkilat başkanı olmalıdır, toplantıyı başlatmalıdır.
Herkes toplantı gününü ve saatini biliyor diye toplantıyı hatırlatmamazlık yapılmamalıdır. Her hafta mutlaka toplantı yeri ve saatiyle alakalı mesaj yoluyla veya aranarak teşkilat mensupları bilgilendirilmelidir. Toplantıya katılıma azami önem verilmeli. Hayati önem arz eden bir sebepten dolayı toplantıya katılamama durumu olursa da mutlaka ilgili birim başkanından izin istenmelidir. Bu konuyla alakalı şu ayeti kerimeye dikkat etmeliyiz.
Müminler ancak o kimselerdir ki onlar Allah Celle Celaluhu ve Resulüne iman edenlerdir. Onunla, peygamberiyle, başkanlarıyla birlikte toplumu ilgilendiren bir iş üzere olduklarında ondan izin almadan toplantıdan ayrılmazlar. Muhakkak ki senden izin isteyenler Allah Celle Celaluhu ve Resulüne iman edenlerdir. Bazı özel işleri için senden izin isterlerse onlardan toplantıya katılmamak hususunda dilediğine izin ver. Onlar için Allah Celle Celaluhu'ya istiğfar et. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu gafurdur, rahimdir.
Bu ayetten de anlaşılacağı gibi izin almadan toplantıya katılmamazlık yapılmamalıdır. İzin alındığı takdirde bile izin alanlar için istiğfar edilmesi emrediliyor. Çünkü dünyadaki hiçbir iş veya meşguliyet, hakkın yeryüzündeki hakimiyetinden daha önemli değildir. Bu konuda yapılacak çalışmaların konuşulduğu ve kararların alındığı toplantı da tüm İslam alemi için en önemli ve vazgeçilmez unsurdur. Toplantıya başlarken Eûzü besmele çekilmeli, Allah'a hamd edilmeli ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirilmelidir. Ardından toplantımızın hayırlara vesile olması için El Fatiha diyerek Fatiha suresi okunmalıdır. Toplantıya girmeden önce gündem maddeleri oluşturulmalı, bu maddeler doğrultusunda toplantı şekillenmelidir. Özellikle bir önceki haftada alınan kararların uygulanıp uygulanmadığı maddesi yer almalıdır. Ulaşılamayan hedefler değerlendirilip sebepleri görüşülmeli ve bu sebeplerin nasıl ortadan kaldırılıp hedeflere ulaşılacağı görüşülmelidir. Daha sonra ise önümüzdeki hafta için yapılacak olan çalışmalar ele alınmalıdır. Toplantıda mutlaka yoklama alınmalı, başkan dahil herkesin ismi göreviyle beraber okunmalıdır. Gündem maddeleriyle alakalı herkese sırayla söz hakkı verilmeli. Herkesin fikri alınarak geniş katılımlı bir istişare yapılmalıdır. Ancak son raddede başkanın onayladığı karara herkes itaat etmelidir. Toplantı sonunda dilek ve temenni başlığı ele alınmalı, böylece işlenen gündem maddelerinin dışında istek, öneri vesaire olup olmadığı sırayla tüm teşkilat mensuplarına sorulmalıdır.
Toplantı sonunda Asr suresi ve anlamı okunarak toplantı sona ermelidir.